Malik Dinar isminde salih bir kimse vardı. Senenin birinde hacca gitti, haccı eda etti. Bir gece tesbih ile meşgul olurken şu sesi duydu. Ey Malik! Hacca gelenlere müjde ver. Belhli Muhammed oğlu Abdurrahman hariç hepsini affettim. Malik çıktı. İnsanlara Muhammed oğlu Abdurrahman'ın kim olduğunu sordu. Yüce bir şahsiyettir, zahittir, Kur'an ehlidir. Her sene hacca gelir, dediler. Bunun üzerine Malik araya araya bu şahsı buldu. Bu şahıs yakışıklı, yüzünden nur damlayan, ibadetten zayıflamış bir kimseydi. Ona selam verdi. Abdurrahman selamını aldı. Malik'e kim olduğunu sordu. O da Basralı olduğunu söyledi. Bunun üzerine Abdurrahman'ın gözleri yaşardı ve kendinden geçti. Bir süre sonra kendine geldi ve "Ey adam, herhalde bana Allah'ın kızgınlığını söylemeye geldin. Rüyamda bana gelip Allah'ın beni affetmediğini söyleyerek bunun sebebini sorduğunu gördüm," dedi. Malik bin Dinar da, "Ey yiğit, pek salih bir insana benziyorsun. Allah sana niçin kızdı?" dedi. Genç, "Ramazan ayının ilk gecesinde içki içip sarhoş olmuştum. Babam beni aramış bulamamış. Falanca yerde sarhoş yatıyor diye haber vermişler. Kalkmış gelmiş. Onu görünce gözünü çıkarmışım. Bana beddua etmiş. Allah senden razı olmasın demiş. Sabahleyin uyandım, anam durumu bana anlattı. Gittim içki küplerini kırdım. Kölelerimin hepsini azat ettim. Ondan beri her sene hacca gelirim. Her sene bir kişi gelir, senin gibi Allah'ın hoşnutsuzluğunu haber verir," dedi ve ağlamaya başladı. Kendisine, "Ey yiğit, baban sağ mıdır?" dedim. "Evet, daha şu oturan kimsedir," dedi. Yanına vardım, yüzü nurlu bir ihtiyar. Oturmuş Kur'an okuyor. Selam verdim bana. "Hoş geldin ya Malik," dedi. Buna şaşırdım. "Beni nereden biliyorsun?" dedim. "Bu gece Allah'tan seni görmeyi diledim. Baktım ki sensin. Benden bir isteğin varsa söyle yerine getireyim," dedi. Sanki kıyamet koptu. İnsanlar kendi nefislerinin derdine düştü. Senin ciğerparen bu delikanlıyı saçından sürüyüp cehenneme atıyorlar. Onu görsen acıyıp esirgemez misin? Dedim. Başladı ağlamaya ve "Ey Malik, bu sözü benim oğlum için mi diyorsun?" dedi. "Evet," dedim. "Şimdi Allah şahit olsun ki oğlum Abdurrahman'ın suçunu bağışladım," dedi. Malik bin Dinar hemen gitti. Bu durumu Abdurrahman'a müjdeledi. "Baban suçunu bağışladı. Seni görmeye geliyor," dedi. Bu sözü duyan Abdurrahman hemen düştü bayıldı. Babası yanına geldi ve "Ey gözümün nuru, Allah sana benden dolayı azap çektirmesin," dedi. Oğlu bunu duyar duymaz kendisini iyice kaybetti. Babası, "Galiba oğlum ölecek. Kelime-i şehadeti okur," dedi. Ben kelime-i şehadeti telkin etmeye başladım. Üç kere söyledimse de hiç tınmadı. Sonra gözünü açtı ve "Ey baba, gel sen de benim gözümü çıkar. Kıyamete kalmasın," dedi. Babası ağladı. "Ey gözümün nuru, suçunu bağışladım, senden razı oldum," dedi. Ben de, "Ey Abdurrahman, kelime-i şehadeti iki kere telkin ettim. Sen niçin hiç söylemedin?" dedim. Bana, "Ey Malik, başımın ucunda," elinde ateşten bir topuz olan bir melek duruyordu. "Baban senden razı değil.
Sana bu topuz ile vurur yakarım dedi. Diğer yanımdan başka bir melek geldi. Kelime-i şehadeti söyle dedi. Yeşil bir bez ile gözümün yaşını sildi. Baban senden razı oldu. Allah da razı oldu dedi. Ben de amenna ve saddekna dedim. Abdurrahman'ın anası ve kız kardeşleri de geldiler, ağlaştılar. Abdurrahman da onları görünce ağladı. Anası oğlunun yüzünü görünce düştü öldü. Abdurrahman da bunları görünce bir ah çekti ve öldü. Herkes bu hadiseye şaştı kaldı, ibret aldılar. Abdullah İbni Ömer'den rivayet edildiğine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'ın kulundan razı olması, babanın evladından razı olmasında, Allah'ın kulundan hoşnutsuzluğu da babanın evladından hoşnutsuzluğundadır. Müslümanın ana ve babası kendisinden razı olursa, Allah Teala da ondan razı olur. Ana baba razı olmazsa Allah da razı olmaz.